Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Batı'nın mazlumları katlettiği silahı kendine döndü. Hani savaş suçuydu? Değerli izleyenler, Pentagon, Ukrayna'ya misket bombaları dahil sekiz yüz milyon dolar değerinde yeni bir askeri yardım yapacağını duyurdu. Pentagon'un savunma politikalarından sorumlu müsteşarı Colin Kahl, basın toplantısında Ukrayna'ya yönelik yeni askeri yardımla ilgili bilgi verdi. Kahl, sekiz yüz milyon dolarlık askeri yardım paketinde misket bombası olarak bilinen çift amaçlı geliştirilmiş konvansiyonel mühimmat, yüz elli beş milimetre howitzer topları, yüz elli beş milimetre ve yüz beş milimetre topçu mermileri, Patriot hava savunma sistemleri ve topçu roket sistemleri için ek mühimmat, tank savar füzeleri ve roketler, Bradley tipi piyade savaş araçları, Stryker zırhlı personel taşıyıcıları, hassas hava mühimmatları, yıkım mühimmatları, engel temizleme sistemleri ve çeşitli yedek parçalarla operasyonel destek ekipmanları bulunduğunu söyledi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, A B D'nin Ukrayna'ya misket bombası desteği verecek olmasına karşılık, Beyaz Saray'ın daha önce bu bombanın kullanılmasının savaş suçu olduğu açıklamasını hatırlattı. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, Ukrayna'yı savunmasız bırakmayacaklarını belirterek ülkeye misket bombası desteği vereceklerini açıklamıştı. Misket bombalarının sivillere zarar verme riskinin farkında olduklarını kaydeden Sullivan, Ukrayna'ya misket bombaları vermenin kolay bir karar olmadığını ifade etmişti. Salkım bombası ya da bomba içinde bomba olarak da bilinen misket bombası havada açılır ve içindeki küçük bombalar dağılarak patlar ve bu yüzden de etki alanı çok geniştir. Suriye'de Rus ordusuna ait savaş uçaklarının Halep ve İdlib'de muhaliflerin denetiminde yer alan beldelere misket bombasıyla saldırması sonucu çok sayıda kişi katletmişti. iki bin on yılında merkezi İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Misket Bombaları Koalisyonu anlaşmayı yüz yedi ülkenin onayladığını ancak otuz yedi tanesinin Birleşmiş Milletler nezdinde imzaladığını açıklamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.